Antik Mısır, insanlık tarihindeki en eski ve en etkileyici medeniyetlerden biridir. Nil Nehri'nin bereketli toprakları üzerinde yaklaşık üç bin yıl boyunca varlığını sürdürmüş ve birçok döneme damgasını vurmuştur. İşte Antik Mısır'ın önemli yönleri, Nil Nehri ve bereketli topraklar. Nil Nehri'nin taşıdığı alüvyonlar, Antik Mısır topraklarını her yıl yeniden zenginleştirdi. Bu sayede tarımın gelişmesi ve verimli hasatlar elde edilmesi sağlandı. Piramitler ve firavunlar. Antik Mısır'ın en belirgin simgelerinden biri piramitlerdir. Büyük Piramit Giza'daki Keops piramidi gibi devasa yapılar, firavunların mezarları olarak inşa edildi ve ölümsüzlük inancını simgeler. Firavunlar, tanrısal bir konuma sahipti ve toplumun en üstünde yer alıyordu. Mumyalar ve ölümden sonraki yaşam inancı. Antik Mısırlılar, ölümden sonraki yaşama büyük önem veriyordu. Bu nedenle, ölülerin bedenlerini korumak için mumyalama tekniğini geliştirdiler. Mumyalar ölünün ruhunun bedene geri dönmesini sağlayacağına inanılan ritüeller için hazırlandı. Mısır medeniyetinin katkıları. Antik Mısır, mimari, matematik, tıp ve astronomi gibi birçok alanda ilerlemeler kaydetti. Piramitlerin inşası, hiyeroglif yazısı, anıtsal mimari ve güneş takvimi gibi buluşlar, medeniyetin teknolojik ve kültürel başarılarını gösterir. Antik Mısır, çağlar boyunca büyük bir etki bırakmış ve modern dünyaya birçok önemli miras bırakmıştır. Bugün bile piramitler, tapınaklar ve yazıtlar gibi kalıntılar, eski Mısır'ın büyüleyici geçmişine dair ipuçları sunmaktadır. Mezopotamya, tarih boyunca önemli bir medeniyet merkezi olmuş, insanlığın ilk karmaşık topluluklarından birine ev sahipliği yapmıştır. İşte Mezopotamya'nın önemli yönleri. İlk şehir devletleri. Mezopotamya insanlık tarihinin ilk şehir devletlerinin doğduğu yerdir. Sümerler, Akadlar, Babilliler ve Asurlular gibi birçok antik uygarlık bu topraklarda ortaya çıkmıştır. Şehir devletleri, karmaşık yönetim yapıları ve yasalarıyla bilinirlerdi. Mezopotamya, insanlığın erken dönemlerindeki önemli bir medeniyet merkezi olmuş ve kültürel, bilimsel ve sosyal alanda birçok yeniliğe öncülük etmiştir. Antik Yunan, dünya tarihinde önemli bir medeniyet merkezi olmuş ve birçok alanda önemli katkılarda bulunmuştur. İşte Antik Yunan'ın önemli yönleri. Demokrasi. Antik Yunan, demokrasinin doğduğu yer olarak bilinir.
Özellikle Atina, vatandaşların doğrudan katılımıyla yönetilen bir demokratik sistemi benimsemişti. Her vatandaş, genel kurullarda oy kullanma hakkına sahipti. Olimpik Oyunlar. Antik Yunan sporun ve atletizmin önemli bir destekçisiydi. Her dört yılda bir düzenlenen Olimpik Oyunlar, tüm Yunan dünyasının bir araya gelip spor yapması ve barış içinde rekabet etmesi için bir fırsattı. Piramitler ve firavunlar. Antik Mısır'ın en belirgin simgelerinden biri piramitlerdir. Büyük Piramit Giza'daki Keops piramidi gibi devasa yapılar, firavunların mezarları olarak inşa edildi ve ölümsüzlük inancını simgeler. Firavunlar, tanrısal bir konuma sahipti ve toplumun en üstünde yer alıyordu. Mumyalar ve ölümden sonraki yaşam inancı. Antik Mısırlılar, ölümden sonraki yaşama büyük önem veriyordu. Antik Roma, tarih boyunca önemli bir medeniyet olmuş ve birçok alanda etkili olmuştur. İşte Antik Roma'nın öne çıkan yönleri, hukuk ve yönetim. Antik Roma, modern hukuk sistemlerinin temelini oluşturmuştur. Roma hukuku, adil ve sistemli bir şekilde hüküm verme ilkelerini içermekteydi. Ayrıca, Roma İmparatorluğu, etkili bir yönetim sistemi ve altyapıya sahipti. Mimari ve mühendislik. Antik Roma, etkileyici mimari yapıları ve mühendislik başarıları ile tanınır. Roma İmparatorluğu'nda inşa edilen yollar, köprüler, akuedükler ve amfitiyatrolar, o dönemdeki mühendislik becerisinin bir göstergesiydi. Askeri güç. Roma, güçlü bir askeri geleneğe sahipti ve imparatorluğunu genişletmek için etkili bir orduya sahipti. Roma lejyonları disiplinli bir şekilde savaşır ve fethettikleri bölgeleri kontrol altında tutarlardı. Kültür ve edebiyat. Antik Roma, Yunan kültüründen etkilenmiş olsa da kendi benzersiz kültürünü geliştirmiştir. Latin edebiyatı döneminde önemli eserler üretmiş ve Roma kültürünü zenginleştirmiştir. Antik Roma, tarih boyunca dünyanın dört bir yanındaki medeniyetlere etki etmiş ve günümüze kadar kültürel mirasını sürdürmüştür.